Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba. Bu Megane 2 Airbag kontrol ettir hatası ile ilgili yaptığım çalışmalarda koltuk altındaki kaptörlere bakmıştık. Oradaki algılayıcılar, yan algılayıcılar, işte yan şişiriciler falan hepsine baktık. Fakat onlardaki çözümlere ulaştık. Alttaki koltuğun konumunu belirleyen sensör denen şey şurada bulunan, şu kenarda bulunan, dur şöyle açayım. Şuraya binen, şuraya, tam şuraya biniyor. Şuraya binince koltuğun mevkisini belirliyor. Tam şuraya konuyor. Şöyle şuraya. Şuraya konan ve koltuğun konumunu belirleyen bir tane algılayıcı var. Sensör var. Onda bir sıkıntı vardı bende. Onun sıkıntısını kendim değiştirerek değil de kendim işte içini açarak, benim elim yatkındır bu konulara. İçini açarak onu hallettim. Fakat yine devam etti. Şu alttaki şeylerde de temas falan onları 4 metreyle ölçtüm. Oradan dolayı da bir şey olmadığını gördüm. Ve devamında sargıyı değiştim. Sargıyla uğraştım. Sargıyı onardım daha doğrusu, değişmek değil de işte bazı yerlerini. Sargıdan da değil ama en son bunun yani şeysini buldum inşallah Rabbimin izniyle. Bu olay tamamen şuradaki görüyorsunuz, şuradan gelen ana şuna bağlanan, şuradan geçen bu ana kablolardan şurada bir soket var, görüyorsunuz şu. Görünebiliyormuş oradan şöyle. Bir saniye, evet. Şu görünen şu soketin onun maharetiyle onun yerine tam oturmuyor. Buradaki tam şuradaki bir direksiyon sargısının fişleri oraya tam oturmuyor. En sonunda şeyi onda buldum. Kardeşim. Yani bilginiz olsun, büyük ihtimal o zamanla o sokette gevşeme yapıyor. Yani nedeni şu, yılların verdiği bir şey de oluyor, sirkülasyon da oluyor da daha çok direksiyonun ileri geri hareketleri, direksiyonun konumunu yaparken bu kablolar işte herhalde soketler oynama yapıyor. Artık bir şekilde gevşeme yapıyor ve oradan dolayı yapıyor. Bilginiz olsun. Yani en önemli üç şeyi söylüyorum. Alttaki soketlerden de olabiliyor. Şuradaki dediğim gibi algılayıcı var orada. Daha önce videosunu yaptım onun. Oradan bakabilirsiniz. O algılayıcıdan da olabiliyor. Ve direksiyon sargısından da olabilir. Ama benim buradan yani sargı kontrol, yani sargıdan olunca yapması daha kolay ama bu soketi bulmak için bir sene geçirdim neredeyse. Çünkü kendini gizliyordu. Her şeyi yapana kadar böyle zaman zaman yani 2-3 ayda bir baktım falan, en sonunda böyle şeyin olduğunu, soketin olduğunu gördüm.
Teşekkür ederim. Dua ederseniz, kanalıma da abone olursanız teşekkür ederim. Olmasanız da Allah razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler kardeşim.